Dear Santa, tell me that you'll make it here in time. Yeah, this boy is on my mind. The number one thing on my wish list. Oh, Santa, tell me you know that I've been good. I put the lights up just for you. You're the only one who can make my dreams come true. I could see the end until he looked my way. I used to be blue, now I'm brand new, all wrapped up in red. I keep on dreaming of his face. He just melts my heart away. I'm all glittery 'cause he makes it feel like.
Merhaba, sağlıklı günler diliyorum. Size yaptığım avlarda kullandığım köstekleri göstermek istiyorum. Bunları şu şekilde e, yapmaya başladım. Yemli olarak yaptığım avlarda saklaması ayrı bir problem. Kancada onu tutmak ayrı bir problem. E, bulunduğunuz yerde onu takıp denize bırakması ayrı bir problem. Kendi kendime şöyle düşündüm. Dedim ki Boğaz'da çaparel ile güzel avlar yapıyoruz. Güzel balıklar alıyoruz. Tabii genelde istavrit yakalıyoruz ama niye diğer balıkları da yakalayamayalım diye düşündüm. Ve gerçekten bunları yaptıktan sonra yani denizde e, yemli olarak avlanan yerlerde çok güzel sonuçlar aldım. Aldığım balıklar mercan, karagöz, kupes, istavrit, sardalya, izmarit, isparoz, melanur, daha ismini sayamadığım, aklıma gelmeyen birçok çeşitli balıkları gerçekten güzel ebatlarda balıkları yakaladım. Ve dedim ki şimdiye kadar gerçekten boşuna yemle uğraşmışım, onun eziyetini yaşamışım. Dolayısıyla bunu sizle paylaşıp sizin de denemenizi, yani hiç olmazsa bir kere denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum ve ondan sonra bana hak vereceksiniz. Ee, eğer ki güzel sonuçlar da alırsanız, ki alacağınıza inanıyorum, benimle paylaşmanız beni mutlu eder. Ee, şimdi birkaç tane örnek yapıp e, size bunların e, nasıl yaptığımı, tabii ki çoğunuz biliyor zaten bunları yapmayı ama bilmeyen kişiler için, yani benim gibi amatör şekilde uğraşan kişiler için e, anlatacağım. E, nasıl yapıyoruz? Hep birlikte görelim. Şimdi göğüs tüyünü alalım. sıfır on iki beden misinamızı on beş yirmi santim boyunda keselim.
Ben ipleri ve misinaları bu şekilde yedi sekiz santim boşluk bırakarak düğüm atarak hazırlıyorum. Az önceki gösterdiğim düğüm şeklinde de yapabilirsiniz. Bu şekilde düğüm yaparak şu şekilde tutup düğüm noktasından kancanızı alıp düğüm noktasına birleştirip daha sonra şu fazlalığı kesip misinamızı uç noktalarına birleştirip birleştirdikten sonra şu şekilde halka yapıp tekrar baş parmağımıza tutuyoruz. Şu uç noktasını şu şekilde ayarlıyoruz. Daha sonra sıkıştırıp etrafında yedi tur, sekiz tur. Sonra şu uç noktayı çekip sıkıştırıyoruz. Sıkıştırdıktan sonra düzeltme işlemleri başlayacak. Şuradaki fazlalıkları tıraşlıyoruz. Tıraşladıktan sonra şu düğüm noktasını kesip buradan ayırıyoruz. Oluşan tüy ve misine, ip ve simle ilgili burada tıraşlama yapıp şekil verip bir yavru balık görüntüsünü oluşturuyorsunuz. Şu şekilde veya daha da değişik şekiller oluşturarak avcılığını arttırabilirsiniz. Ben bunu şu ya da şu kalemle uç kısmını yaptıktan sonra boyuyorum. Genelde misinayı boyuyorlar ama ben yaptıktan sonra boyamayı tercih ediyorum. Çünkü orada bir yapışkanlık özelliğini sağlayıp oradaki ayrılmaları önüne geçmiş oluyor. Şu şekilde Bir kösteğimiz oluşmuş oldu. Bunu daha da değişik bir şekilde ulaştırmak için şuraya üç nokta koydum. Avcılığını biraz daha arttırdım. Evet, şimdi elimizde bir martı tüyü var. Şuradan bir parça keselim. Evet. Şimdi yeşil ip, mor sim ve bir tane de beyaz simi birlikte kanca eşliğinde tüyümüze bağlayacağız. Bunu bu şekilde tabii ki profesyonel arkadaşlar çok kolay bir şekilde bağlıyor ama benim gibi amatör arkadaşlar için ben yani kendi çapımda yaptığım amatörce bir basit yöntemi size paylaşacağım. Bunu bu şekilde suda ıslatıp şöyle bir düğüm atıp mutlaka ıslatmanız gerekiyor. Islatmadan çünkü bunlar iyi bir şekilde bir araya gelmiyorlar. Yaptıktan sonra şu fazlalık kısmı makasla kesiyoruz. Daha sonra tekrar suda ıslatıyoruz. Tekrar düğüm atacak şekilde getiriyoruz ve tüyümüze tüyümüzü alıp şu şekilde ortasına bırakıyoruz ve şu şekilde sıkıyoruz. Şimdi diyecekler ki arkadaşlar bunu bu şekilde niye uğraşıyoruz? Şundan dolayı bunu bu şekilde bağladığımızda kancaya misina ile sardığımızda çok güçlü oluyor ve hiçbir şekilde ayrılmıyor. Tabii ki bu seri bir şekilde üretim için değil, sadece benim gibi amatör şekilde uğraşıp balık tutmaya gidenler için geçerli bir sistem. Çünkü bu e, seri bir şekilde yapılacak bir işlem değil. Köstek için misinamızdan bir parça kesiyoruz. Halka şekline getiriyoruz misinamızı.
Daha sonra düğüm attığımız parçayı birleştiriyoruz. Ben on bir numara kancayla size bunu gösteriyorum yapmayı. Siz istediğiniz ebatta kancayı avlanacağınız yere göre ayarlayabilirsiniz. yedi sekiz tur yaptıktan sonra şu fazlalık misinamızı da kesiyoruz. Şuradaki fazlalığı da alıyoruz. Buradaki kısımda da bırakacağınız mesafeyi ayarlayıp kestikten sonra tüylü bir şekilde kösteğimiz oluşmuş oluyor. Şu şekilde. Gerçekten çok ciddi güzel avlar yapabilirsiniz bunlarla. Kösteklerimizi yaptıktan sonra bedene bağladık. Bedenimiz hazır. Kullandığımız misina sıfır yirmi beden, sıfır on ikide köstek. Misinamız florokarbon. Kancamız da sıfır on numara. Bu yemli avlarda gerçekten yemi kullanmadan çok güzel sonuçlar alacağınız bir e, takım. Ama bakalım Boğaz'da nasıl bir iş yapacak? Hep birlikte seyredip izleyelim. Sağlıklı günler diliyorum. Bugün yaptığımız çaparelerle balık avına gidiyoruz. Bakalım nasıl sonuçlar alacağız yaptığımız çaparelerle. Hep birlikte göreceğiz.
Ulan bir tane pala getiriyordu.
Evet.
Son varias noches que me llega el sentimiento. Los momentos en el coche que vivimos sin reproche, los extraño, no te miento. Quisiera verte aunque fuera un momento. Si vinieras de regreso, te lo juro, no lo niego, sabes que por ti me muero. Te marcaba y me tenías en silencio. Los mensajes archivados, el celo hacías para un lado, me ignorabas todo el tiempo. Y si tú quieres que tengamos un encuentro, contigo yo ya no vuelvo, me fallaste, eso es cierto, en el cora aquí lo siento. Así suena Ramiro L R. Ay, ay, ay. Las heridas se me curan con el tiempo. Con un tequila en la mano siempre recuerdo el pasado, nuestro amor era perfecto. Lo que hacíamos en la cama era inmenso y nunca vas a olvidarlo, eso puedo asegurarlo, siempre tendrás mi recuerdo. Te marcaba y me tenías en silencio. Los mensajes archivados, el celo hacías para un lado, me ignorabas todo el tiempo. Y si tú quieres que tengamos un encuentro, contigo yo ya no vuelvo, me fallaste, eso es cierto, en el cora aquí lo siento. Contigo yo ya no vuelvo, me fallaste, eso es cierto, en el cora aquí lo siento.
Oh no.
İğneleri görüyorsunuz. Tüylü. İki saatlik balık avında aldığımız balıklar. Gördüğünüz gibi iri ve büyük balıklar. Tüye bağlanmış simlerle yapılan avlarda iri balıklar alınabiliyor. Sizler de denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım siz de güzel avlar yaparsınız. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Abone olmayı lütfen unutmayalım. Görüşmek üzere.